Bugün de güzel bir gün uyandık. Evet, kedimin sesi de geliyor. Hemen bir uyanalım. Üstümde de zaten çok bir şeyim yokmuş ya ama neyse. Bir çıkalım şöyle. Bir temiz hava alacağım. Oh, güzel şehrim de güzel gözüküyor. Güzel şehrim. Şuradan bir inelim bari de. Çıkalım. Şu tuvalet, e, bir elimi yüzümü yıkayayım. Ben bir de duş alayım. Çıp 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 çıp. Oh. Yüzümü de yıkadım. Kapatayım. Bir duş alayım şimdi. Oh, duşumu da alıyorum. Mis gibi mis gibi. Duşumu da aldım. Kapatalım şimdi. Kapattık değil mi? Evet. Su da var. Suyum arada sırada bitiyor. Neyse. Şu anda suyum var. Şöyle bir gidelim. Acıkırsam diye birazcık eh, yemek alacağım. Bu üç yemek bana yeter. Ay, düşüyordum az kalsın. Ay. <clears throat> Şöyle ben bir e, şöyle gidelim. Biraz jacuzzi'mde vakit geçireceğim. Güzel jacuzzi'm, güzel jacuzzi'm. Oh. Oh, çok da güzel geldi. Oh, jacuzzi harikaymış be ya. Mükemmel. Çok sevdim bak bu jacuzzi işini. İyi ki yapmışım. Aa dur. Biraz e, ya da bugün kendi yemeklerimi yemeyeceğim. Yemek yemeye yemek yerine gideceğim. Şunları şuraya koyalım bakalım. İhtiyacım yok. Ama dur, benim param yoktur. Asıl evimden bir para alacağım. Eski evimden. Aa, hayvanlarıma da bir bakayım. Şeker atım, kedim mırnav, domuzum tatloş. Maalesef domuzum öldü ama onun yerine köpeğim oldu artık. Naber? Naber şeker? Naber can? Naber mırnav? Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Dur ben evimden para alayım. Araba geçiyorum yok. Hemen geçelim şuradan. Araba geçiyorum yok. Siz ne yapıyorsunuz tatlı koyuncuklar? <laughs> Evim, diğer evime gireyim. Şuradan hoppala. Hadi kapan. Heh, tamam. Dur bakalım. En son sandığa bir şey koymuş muyum? Yok. Şu, şu sandıkta da bir şey yok. Ay bir sıcakladım. Biraz elimi yüzümü yıkayayım be yahu.
Çup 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 çup. Oh be, elimi yıkadım. Sıcak. He, ben ne alacaktım? He, para alacaktım. Unutmuşum. Okus pokus tatatus. Hadi hop. Oh, geçtim. Para arıyorum. Bir dakika. Aa, buradaymış, bir dakika. Başka para var mı şurada? Heh, burada varmış. Şunları alalım. Bugün kek yiyeceğim ya. Güzel bir tane kek yiyeceğim. Çıkalım evden de. Şöyle şuradan geçelim. Ay, düşüyordum az kalsın. Aa, bari benim ilk yaptığı ilk evime girelim de bakalım bir şeyler olmuş mu evde. Sandık. Oh, heh, tamam, şunu alacağım. Bir kılıcım olsun kalsın. Ya da bayağı bir param var. Ben yeni bir tane kılıç da alırım. Bir dakika. Yeni kılıç da alacağım ben hem. Şurada bitkilerim büyümüş mü? Bakalım. Oh, bir sürü büyümüş. Neyse, son bir ara keserim. Şu anda evimde bayağı bir yemek var. Yemeğim olmayınca yaparım zaten. Ya şu e, kafama koyduğum creeper kafasıyla mükemmel bir ses çıkıyor ya. Çok seviyorum bu sesi. Ay, ne sesi ya, müziği. Buradan geçelim. Şuradan da neyse ki çalmıyorlar. Benim evime girmiyorlar. Aletlerim çalmıyorlar. Dur, şu yeni açılan F şeyine girelim bakalım. E, tadilat bitmişti. Aa, daha hiç kimse yok. Daha çalışmıyor. Ana, daha market çalışmıyor demek ki. Neyse, çok da güzel yapmışlar ama. Kapıyı açık unutmuşlar şafalozlar. Şuradan geçelim. Heh, yemek yeri de burası. Nereden geliyor buraya? Hı? He, buradanmış. Oo, bak güzelmiş. Alo kardeş, burada yemek var mı yemek? Var mı? Ne var? Tamam. O zaman ben bir tane kek alayım. Kek kek. Tamam mı? Tamam, hemen yapıyorlarmış. Ben de şöyle oturup bekleyeyim. Oh, şimdi yemeğimi de aldım. Cup cum yum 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 yiyelim bakalım. Cup cup cup. Oh, yedim de mis gibiydi. Parasını diyeyim. Köylü kardeş, parası ne kadar? He? Ha? Parası ne kadar parası? He. Oo, biraz pahalıyım ama. Bir dakika. Ben bunu hemen bozdurup geliyorum, tamam mı? Söz veriyorum bak, bir şey yapmayacağım. Ben bir bozdurup geleceğim. Bekleyin.
Bir dakika. <laughs> Şuradaki e, sadece nakit olan yerden girelim. Neyse ki burası sadece bana çalışıyor. Ben şuradan e, bozduracağım şunu biraz. Bir dakika. Hem kılıç alacaktım. Ya. He, dur. Şu neyse ki elektronik. Merhaba, ben geldim. Hoş bulduk. Ben bir tane kılıç alacağım, bir de bozduracağım. Tamam. Ama ya şu sandalyeyi de elektronik konuşma sistemi koydu, koy, koy, koydukları çok güzel olmuş. Yeni bir şey alacağım. Ben bir paramı bozduracağım, bir tane de kılıç aldım. Diamond. Pekala. Diamond kılıcı ne kadar? on para. Pekala. Bir dakika, ben şöyle size bu kadar vereyim. Bana e, ben size beş lira vereyim, siz de bana beş lira verin. Pekala yavrum. Öyle değil. Neyse bir dakika. Anlam, ben zaten çok zenginim. Bana beş tane on lira verin. Tamam. Ben sizden geri paramı alacağım, tamam mı? Bekleyin burada. Of ya, bozduramadık da parayı. Neyse şuna on lira vereyim. Adama da paramı emanet verdim. Adam dediğim şu teknolojik sandalye yapmaları da çok güzel olmuş. Al. Alın kardeşim. on, on altın değil mi? Evet, görüşürüz. Pahalı değilmiş. Çok şimdi paramı da alayım adamdan. Paramı alıyorum kanka kardeş. Tamam. Sesinizi bir düzeltin ya. Çok kötü yapmışsınız sesinizi. elli dört altın aldım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Tamamdır. En son ben bir tane eve hırsız girmişti. Polise bir şey söylemiştim. Bakalım iyiler mi? Ana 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 lan bu ne oğlum? Canavar girmiş lan. Ödüm bokuma karıştı lan. Çüş. Git lan. Kapıyı kırdı şerefsiz. Neyse polis bir şey yapar artık. Git lan. Ödümü patlattı lan. Hastanede de bir yakınım vardı. Çıkmış mı acaba? Lan bunu neden böyle yapıyorsunuz? Biz nasıl gireceğiz ha? Hiç bizi düşünmüyorlar. Şimdi kırmamız gerekiyor. Pisliklere bakın ya. Ne yapmışlar? Hastaneye sırf giremeyelim diye. Demek ki acil hastalar var. Şuradan girelim bari. Ee, gişe bir. Yine mi şu elektronik sandalye ya? Hiç sevmiyorum sandalyeleri. Evet, ben yakınımı görmeye gelmiştim. Para verin. Ne parası lan? Yakınımı göreceğiz. beş lira vereceksiniz. Lan Allah, Allah belanızı versin sizin. Amin. Zaten beş liranız da varmış. Al beş lira. Bak keserim oğlum seni. Akşam oluyor zaten. Şey soracağım. Boş bir yeriniz varsa ben bugünlük orada uyuyabilir miyim? Uyuyabilirsin ama on lira vereceksin. Pardon, yirmi lira ver. Şerefsiz kazıkçı.
Heh, Allah. Ben bir şurada uyuyayım da. İlk önce. Neresi boş acaba? Şuradan geliyor. Tık tık tık. Heh, bak burası boşmuş. Ah, uyuyalım biraz. Uyandım. Lan, neredeyim oğlum? Neredeyim? Yatağı kıralım bari. Tekrar koyalım. Heh, tamam. Yakınım orada mı? Ana, yakınım nerede? Ha, yakınıma ne yaptınız? Lan siz kimsiniz oğlum? Yakınıma ne yaptınız lan siz? Ha, belki buradadır. Yok, burada da yok. Lan yakınıma ne yaptınız? Lan siz. Siz. Ha? Yakınıma ne yaptınız lan siz? Adı neydi? E benim ikiydi. Lan nerede lan? Ne? Ana. Ölmüş. Ha? Ölmüş mü? Ulan ben sizi öldürmezsem. Neden öldürüyorsunuz lan yakınımı? Gebertirim oğlum sizi. Yapma yapma. Yaparsam görürsün lan. Ah ah ah. Konuşamasın bir daha pislik. O parasını da alayım bari. Yakınımı öldürmek neymiş görür. Burada para var mı? Ha? Yakınımı öldürmek neymiş görsünler. Ah, beş lira. Ah, pislikler. Yakınımı öldürmek neymiş görsünler bakalım. Evime gidelim be artık. Güzel evim evim güzel evim. Evim evim güzel evim. Miyav lama. Şuradan oturma odasına girelim bari. Üst kata çık, üst kata çık. Oturma odasına gidelim. Oh be. Evet arkadaşlar, bu videomda da mükemmel bir rol yapma oyunu daha oynadık. Bu arada bu güzelim şehrimde oynadım. Şöyle bir kuş bakışı bakın arkadaşlar. Bu şehre bir de şimdi mezarlıkta yapacağız arkadaşlar videoda. Bu kadar bir şehrim var arkadaşlar. Şuraya da mezarlık yapacağım arkadaşlar. Bu rol yapma oyununda sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.